Uyumadan önce bilinçaltınıza bu sekiz cümleyi kodlayın. yirmi bir gün boyunca deneyin, hayatınızın olumlu yönde değiştiğini göreceksiniz. bir. Yaşamımdaki bolluk, bereket çoğalarak artıyor, şükürler olsun. iki. Yaşam yolumda beni engelleyen ve enerjimi tüketen tüm olumsuz bağlardan özgürleşmeye niyet ediyorum. üç. Para, bildiğim ve bilmediğim her türlü kaynaktan bana akar ve gelir. dört. Bu gece uykumda tüm stres ve endişelerimin kaybolmasına, daha sakin ve mutlu olmaya niyet ediyorum. beş. Farkında olarak ya da olmayarak kendimi engellediğim tüm olumsuz düşünce ve inançlardan arınmaya niyet ediyorum. Ben sağlıklı, mutlu ve huzurluyum. Şükürler olsun. altı. Kendime bolluk ve bereket açıyorum. Bana gelen bütün iyi ve güzel şeyleri sevgiyle kabul ediyorum. Hemen şimdi refah ve zenginlik içinde yaşamaya niyet ediyorum. yedi. Bu gece uykumda tüm bedenimi ve hücrelerimi şifaya açıyorum. Yarın yeni bir ben olarak uyanmaya niyet ediyorum. sekiz. Bu gece uykumda tüm korku ve endişelerimi serbest bırakmaya, yarın muhteşem bir güne uyanmaya niyet ediyorum. Bu gece niyet ettiğiniz tüm güzel şeyler yarın sizinle olsun. yirmi bir gün boyunca bu cümleleri hayatınıza dahil edin. Her gece yatmadan önce bu cümleleri dinleyip öyle yatın. Bakın bakalım hayatınıza hangi güzellikler dahil olacak. Benimle de paylaşın.